Huriş ve Meltem geliyor. Huriş ve Meltem hoş geldiniz. Bugün şimdi Gülşah'ın karşısına geldiniz ama biliyorsun ki Bülent abi de Gülşah da, özellikle Gülşah stüdyoyu senin yüzünden terk etti. Bülent abi ilk defa birine sesini yükseltti. Ben kaç senedir tanıyorum. Meltem, yaşadıklarını hafta sonu bir anlat ve özrünü dileyeceğini biliyorum ben. Çünkü Gülşah da çok kızgındı hafta sonu. Evet.
Önce özrümü dileyeyim. Sizden e, o şekilde davrandığım için özür dilerim Gülşah Hanım, Bülent Bey.
Sesli.
Lerzan Hanım'dan diledim, yine dileyeyim, özür dilerim. Yani orada amacım puan sorgulamak falan değildi. Yine oraya gitmeyeceğim. Sadece kendimi yanlış anlattım, yanlış ifade ettim. Yanlış anlaşıldım. Hani o anlık psikolojiyle biraz saçmalamış olabilirim.
Ama Meltem şunu şunu ya düşünmen lazımdı.
Yanlış anlattım kendimi.
Naciye ablanın, Fulya ablanın, işte bir önceki yarışmada Ayşe abla vardı, Suzan abla, ama herkesin şu taktığında hakkı vardı. Yani hepsini sildin, artık bizi de aldın, yere çaldın.
Çok üstüme gelindiği için, gerçekten çok üstüme gelindi, patlaması kötü oldu.
Ama çok üst... Ama bak ya sen bir ödül ödül almışsın.
Özür dilerim.
İlla ki sana laf söyleyecekler. Layık olmuşsun, almışsın. Ama onun bir puanıyla, onun üç puanıyla, bizim beş puanımızla her neyse. Anladın mı?
Evet.
Yapmaman gereken bir şey yaptın.
Doğru diyorsunuz.
Yani biz de zan altında kaldık bu sefer.
Doğru diyorsunuz.
Değil mi abiciğim?
Evet.
Yani şık olmadı.
Bir Gülşah'ı dinlemek istiyorum ben çünkü çok sinirli.
Tabii.
Yani e, Meltem, ben neye üzüldüm biliyor musun? Ben kendi sinirlenmeme veya burada yaşadığımız bu duruma değil, ben senin adına üzüldüm. Çünkü sen kendini aşağı çektin ve sen kendine yakışmayan bir tavır sergiledin. Bu da biz çünkü sen ne kadar e, çünkü benim bildiğim hani böyle mülayim bir kız, aslında sen öyle bir kız değilmişsin. İçinden başka bir şey çıktı. Ve acaba diyeyim ki hafta sonu herkesin sana karşı olan, mesela o gün Şebnem'in de sana karşı olan, hatta bugün içeride de kavga ettiniz, e, tartıştınız.
Evet.
Dedim ki acaba Şebnem haklı mı? Ya da başka arkadaşları haklı mı? Ben mi acaba burada sadece farklı gördüm diye. Ben senin adına üzüldüm. Tabii ki düzeltilmeyecek bir durum değil. Ha özür diledin, teşekkür ederim. Ama benden değil, kendinden özür dile. Niye bunu yaptın kendine diye. Bence böyle olması gerekiyor. Ee, bu tip konularda üzülüyorum. Hatta ben de senden özür dileyim Huriye ablacığım. Çünkü o gün o kadar yüksektim ki sen de benden kaç yaş büyük bir hanımefendisin. Onun için ya bir dakika falan diye yükseldim. Onun için bunu da kendime hiç yakıştıramıyorum. Ben sadece çok üzüldüm ve o hediyeleri kendi puanlarınızla ve ben sana hanginize birinize on verdim, sana size sekiz verdim galiba, öyle değil mi?
Evet.
sekiz vermeme rağmen demek ki çoğunluğun puanında böyle bir şey var. Hak etmişsiniz ki almışsınız. Biz sizi alkışlamışız, tebrik etmişiz, takmışız kolyeleri. Oraya oturup çıkartıp elinde büküp ben işte almayacağım, geri vereceğim, bilmem yani Bunlar birazcık gerçekten beni e, sinirlendiren konular. Bu kadar. E, bir daha umarım tekrarlanmaz.
O zaman bir şey rica ediyorum. Alisa'nın yanına git Meltemciğim.
Gideyim.
Oradan bir gül kap. Alisa güllerini çok sıkı tutuyor ama.
Tamam.
Evet. Gülşah'a götür lütfen.
Tamam.
Ay canım benim, teşekkür ederim. Çok zarifsin,
Evet.
Siz daha güzelsiniz değil mi?
teşekkür ederim.
Barış sağlandı.
Sağ ol.
Bir alkış kızlar.
Ay ben küs değilim zaten, niye küseyim yani?
Siz de barış hiç sevmiyorsunuz. Ha? Ne?
Ben, ben zaten küsmeyi hiç sevmem yani, onun için.
Evet, o hiç kimseyle kavga etmez. Ee, siz de hiç kimsenin barışmasından hoşlanmıyorsunuz. Aslında sen amacına ulaşmıştın. Jüriye karşı Meltem'le birbirine sokmuştun.
Evet.
Şu anda bütün planın bozuldu. Kendine yeni planlar kur diyorum. Ve kadınım gelmiş ya. Şu güzelliğe bak, şu fiziğe bak ya. Allah'ım bir siyah bir insanın üstünde bu kadar. O topuz beni biraz taklit etmişsin ama olsun. Ha?
Söyledim ama.
Ne dedin? Söyle jüriye ne dedin?
Söyledim böyle yapmayın dedim. Onlar yaptı yoksa istemiyordum böyle topuzu.
Benim olduğunu söyledin topuzu. Gülşah da çok yapar o topuzu.
Söyledim tabii.
Evet.
Şu engin e, böyle şeylerinle, e, bilgilerinle bugüne kadar yaşanmış olan şu evlilik yıl dönümlerinden bize bahseder misin?
Heh, anlat.
Öderim. Oldu yani. Çok güzel evlenme yıl dönümümüz oldu.
Mesela anlat.
Gazi'yle ama yeni eşimlik değil ha.
Yeni eşinle mi?
Yok yeni eşimden değil. Bir tane eşim var yani.
Neyle oldu dedi? Ne?
Bir tane.
Yeni e, yeni gelin mi? Yeni demeyek de daha çocuklar olmadan olduğunda.
Ha. Sağır duymaz uydurdum. Evet.
Ha.
Yani bu on beş senedir ol, şey yapmıyor yani.
En romantiğini anlat bize.
on beş senedir yapmıyorsun.
Evet. Bak.
En böyle aklında kalan, unutan
Heh.
Kalan var.
ne?
Anlat.
Küpe almıştı bana
Ha.
Aha.
evlenme yıldönümde. Küpe de böyle şeyliydi. Ben uzun küpeleri sevmiyorum. Böyle kısa. Gaz dedim bunu ne, niye böyle aldın dedi. Vallahi dedi ben söyledim kuyumcuya gider değiştirebilirsin.
Tamam.
Ben de gittim değiştirdim, o küpe daha kulağımda.
Vallahi.
Vallahi.
Görüyor musun? En
Bir de
Peki bir şey.
romantiği bu, en romantiği.
bir de ne aldı? Şu
Nerede verdi o hediyeyi sana?
eve gel getirdiydi verdi.
Kız yemeğe götürmedi mi?
Yemeğe e, sonradan gittik yemeğe yani. Yemeğe de nereye gittik biliyor musun?
Nereye?
Bilmiyoruz.
Şey yok mu?
İsim verme.
İsim verme, isim verme.
İsim vermeyeyim mi?
Yok.
Oraya yemeğe gittik. Çok güzel bir yerde.
Kebap mı, balıkçı mı?
<laughs> İsim verme dediniz.
Dur. Kebapçı mı, balıkçı mı?
Yok kebapçı den. İsim vermeyeceğim.
Ha?
O da yani masa güzeldi.
Huriye abla sağa çekerek böyleydi bak. Oraya gittik.
Bir şey diyeceğim. Hayır, bir şey diyeceğim. Hiç sana ga...
Müzikli bir yere gittik.
Neyli?
Dans ettiniz mi?
Müzik.
Müziklü,
Müzüklü.
Evet.
müziklü.
Müzikli.
Mü müzik.
Dans ettiniz mi?
Süpersin.
Ettik yani, dans ettik, çektim.
Nasıl dans ediyorsun?
Ya Gazi çok sever böyle şeyleri, gerçek diyor.
Ay Gazi'ye bak ya, vallahi
Tamam.
Bak Gazi hem ütü yapıyor hem romantik Gülşah.
bulunmasın bir kız Gazi Karaborsa gibi bak böyle bir şeye bütün yapıyor ev
İnan.
Eğer Gazi abi buraya gelmesin var ya.
işleri.
Var ya, getirteceğiz, söz ver.
Aynen.
Bir şey soracağım Uğur, Allah'ını seviyorsan doğru söyle.
İnan yani şimdi orada hep apartman olmuş, orası çok güzel yerdi.
E sizden sonra iflah olmadı. Bir şey soracağım.
<laughs> Belki biz dans ettik, orayı batırdık.
Sana bir şey soracağım. Hiç Sana Gazi lütfen bak bunu çok...
Ya
Gazi hiç sana seni seviyorum Huriye dedi mi?
ya dedi yani şimdi <laughs> ne dedi
<laughs> Dedi mi?
Nasıl dedi?
yani bu şeyde değil yani cici mayı olur ya.
Nasıl dedi? Nasıl dedi?
<laughs> Cici mayı.
Cicim aile. Aa, ilk zamanlarda.
İlk zaman.
Nasıl dedi? Nasıl dedi? Ben mesela Gazi'yim. Ben sana...
Me, ben
Ya tamam.
A Nasıl dedi?
Meltem'e bakıyorum.
Kız Huriş bana cevap vermiyorsun, küstüm.
E, tamam ben seni seveyim dedim. Ben de seni seveyim dedim. Başka bir şey yok yani.
Böyle bakıştınız mı? Gözünü devirdin mi böyle böyle diye ha?
Devirdim tabii. Bir de şey aldı bana.
Ne?
Ha.
Ee, ben çok seviyordum. Ee, burnumun deldirecektim. Ona ne diyorlar?
Kızma.
Hızma hızma.
Hızma.
Kız.
Ha.
Hızma da böyle pır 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 şeyiydi. Hatta onu sakladım. Meltem'e verdim. Onu da evlenme yıldönümü.
Aa.
Dedim bu durunun olsun.
Ee, kulak.
Bak ya.
Meltem e, şeye kıza
Ha.
Meltem ayaklı kuyumcu gibi geziyor.
verdim.
Gazi çok bonkör.
Yok yok alıyor yani. Onu da Meltem'e verdim dedim. Al bu sizde kalsın. Ben
Ütüyü yap.
Seyyar
saklarım
Takı
kuyumcu.
çiçekleri.
al.
Tabii.
Seyyar kuyumcu Meltem ya.
Küpe al. Evlilik yıl dönümünü kutla. Daha Gazi
Vallahi
Yok
ne yapsın?
yürüyen, yürüyen seyyar kuyumcu.
yok ama bu on beş senedir yok. Onu da söyleyeyim.
Söyle, seslen Gazi'ye.
on beş, he, on beş yıldır.
E
Ha.
Yani yok evlenme yıldönümü. Zaten benim doğum günüm hiç yok, belli değil. Bir o.
Meltem sence Meltem sence neden yok on beş yıldır evlilik yıl dönümü?
Ya artık
Kendiyle alakalı da ben şimdi söylemeyeyim.
Neden?
evet.
Neden söyle?
Bence de bence de kendi kendi
Kendiyle alakalı.
Ya
Gazi
düşüncemi söyleyeyim mi?
ben var yani ama hayır bitmemiş de hep.
Baba'da hala o potansiyel var da kaynanamın içinde bitmiş o iş.
Hangi iş bitmiş?
Yok bitmemiş de hep borç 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 ödeye
Aşk bitmiş mi?
Sus hele.
ödeye.
Öf. Sus, borç borç. Borç.
Ama
Sen bir
Aşk bitmiş mi?
kaç banka biliyor musun?
denizden sen bir denizden çık gel adamın yanına.
Ha?
Adam seni görse.
Meltem hangi iş bitmiş?
Ay beni aradılar arkadaşlar, gelmeyeyim ne dediler.
Hı.
Yok <laughs> dedim güle güle gidin.
Eş işi.
Beni aradılar inan.
Nereye aramışlar?
Huriş adama bak kötü davranıyormuşsun. İş bitmiş, aşk bitmiş diyor.
Bir yan yana geldiklerini hiç görmüyorum ben.
Aa!
İlla sen mi görevdin? <laughs>
Aa! Sen ne diyorsun ya? İlla sen mi göreceksin?
Başıma gelen <laughs> geliyorlarmış.
Kız sana bir şey söyleyeceğim. Sen evde gel onu.
Ay şu an şaka gibisiniz.
Ay niye fena?
Ya
Ya beni konuşturmayın işte.
Ay ben şok.
konuşturmuyoruz abla, sen söylüyorsun.
Ben dedim arkadaşlarım beni arıyor. İllam gel sensiz olmuyor, denize gidecek. Biz gidiyoruz diyor, hiç tadı yok. Dedim geleceğim, hiç merak etme.
Denizin de tadı yok.
Ya.
Denizin tadı yokmuş, ben yok.
Huriye var ya her yerin tadı tuzu. Siz ne konuşuyorsunuz ya? En büyük hayalin neydi peki?
Meltem.
En büyük hayalin neydi? Nasıl bir e, şey hayal ederdin?
İşte şimdi hiçbir hayalim yok yani. Tek bir tane hayalim var, Ümre'ye gitmek.
Ay inşallah gidersin.
İnan bir o hayalim kaldı yani.
İnşallah.
İnşallah.
Başka bir şey yok yani.
İnşallah ablam.
Peki. O zaman hanımlar hazır mısınız? Buyurun sürenizi başlatıyorum.
Puanları döndürelim. Bir dakika Fulya'cığım, döndürelim puanları tatlım benim. Aa kızlar, ben sizden korkuyorum. Niye bir Fulya?
Puan kalmadı. Yani elimde puan gerçekten kalmadı.
Yoksa sakladın mı biri?
Ya yeni yeni altınları almış beş dört mü vereyim Allah aşkına?
Sen niye altınları aldın?
Başka puan ne var sende şu anda?
Bir de iki kaldı.
Niye iki vermedin? Biri onlara niye saklamadın?
İki Suzi'yi beğendiğim için.
Beni beğenmedin mi?
Ah.
Nasıl beni beğendin?
Sen bu elbiseyi giymiş miydin?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Beni, onu beğendiğim için.
Bir şey söyleyeceğim. Meltem'i de beğendim, Seni de beğendim.
ya.
Beğenmedim diyemem. Elimde bir bir, bir iki kaldı.
Bir dakika soracağım.
İşte öyle de beğenmedim deme.
Çok
beğendim de.
Beğenmedim demedim.
Bu elbiseyi sen giydin mi? Bu elbiseyi kim giydi?
Annem giydi.
Ben giydim. Bir de ben giymiştim.
Sonra da şey, Naciye abla
Ben de
Hangi elbise benim üstümdeki?
giydi.
İlk ben giymiştim, sonra Suzan abla, sonra Huriye abla.
He, öyleymiş.
Suzi'cim, Şebnem'cim neden bir aşkım?
Beğenmedim ben.
Strateji yok mu?
Yok, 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 Şöyle baktığımız zaman puanları hani ikisini beğenmişim zaten.
Ben Huriye ablayı beğendim.
Yüksekler oradaydı. Abla çok günlüktü. Ona verdim. Ondan dolayı da bir.
Evet, neden beş verdin Paradis'ciğim? Ee, yüksek puan, güzel kalp içinde.
Evet, beğendim. Çok hoşsunuz.
Evet, beğendiği için. Tamam, peki o zaman jüriye dönüyoruz. Buyurun.
Huriye abla o saç ne Allah aşkına?
Ben mi yaptım diyor ya.
burada, Ben mi yaptım diye sen ona gayet iyi müdahale edebilecek hükümet gibi kadınsın.
Bugün hiçbir şey demedim.
Çocuklar ben bunu beğenmedim, bunu çıkarttım. Bu ne böyle? Senin yaşına başına olur mu o topuz Allah aşkına? Sen buraya ne saçlarla geldin?
Evet.
Çantanı sevmedim, elbise çok yakışmış. Ayakkabıların, küpelerin falan güzel. Saçın çok kötü. Ee, çok kötü yani. O saç bütün konsantrasyonu bozuyor. Çantan hiç çok alakası, çok spor bununla. Meltem sana gelince e, elbisen çok kötü. Siyah çantan çok kötü. Çevirsene bir çantanı. Ellerini bir indir canım. İndir ellerini şöyle bir indir. Yani elbiseni hiç beğenmedim. Hiç, hiç güzel bir elbise değil. Ee, ayakkabıların, çanta, her şeyin alakasız. Bu kadar. Teşekkür ederim Bülent abiciğim.
Evet Meltem, e, emanet gibi durmuş üstünde ya. Ya çok garip durmuş yani. Normal bir hani e, şöyle evlilik yıl dönümüne gidiyorum. Hani eşimin de gözüne hitap edeyim. E, hiç görüntü çok kötü. Elbise kötü durmuş üstünde. Belki başka birisi giysi olabilir ama.
Gecelik gibi olmuş bence.
Aha, Vallahi yani çok kötü duruyor. Çanta olmamış, ayakkabı renk ne bileyim olmamış. Öyle pek hoşuma gitmedi. Ee, Huriye ablaya da gelince aynen e, saç. <laughs>
Japon filmlerindeki gibisin kız.
Kız bu ne kız? Kız bu ne kız? Ya
Japon oldum.
Toranaga.
bu ne ya?
Bir şeyle böyle chopsticklerin eksik biliyorsun.
Toranaga topuzu. Ha?
Keşke onu da yapsalardı <laughs> güzel olurdu.
Ha, o zaman bir manası olurdu, anlardık. Bir kimono falan bir şey giyerdin.
Ha?
Aa, kadın konse- kendi konseptini yapan yarışmacı derdim.
Ha.
Ama bu...
Allah aşkına saçın yapılırken hiç aklına gelmedi mi ya?
İnan bugün var ya hiç farkında değildim. Hiç de karış böyle oturdum yapın dedim saçlarımı.
Çünkü tabii normal şartlarda hep ekranlarda. Ha.
İnan.
Ünlü o biliyorsun.
Yani bence müdahale etmen lazım
Ünlü.
Çünkü bugün moralim çok şeydi, bir de tansiyon.
da. Ya bu yaşıma yaşıma uygun değil, başıma uygun değil.
Biliyorum biliyorum.
Değil mi?
Ama yaşıma uygun değil derken
Demen lazım da abla.
Ee, saç.
hala altmış beş biliyorsun.
Elbise yanıyor, yanıyor elbisen. Vallahi çok güzel durmuş.
Evet. Pu-
Vallahi billahi.
Evet, puanlamaya geçiyoruz o zaman.
puanlar geliyor.
Evet.
Maalesef iki.
Oo.
Teşekkürler.
Oo, çok düşük puanlarla uğurluyoruz Huriye ve Meltem'i.
Evet.